Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Mirror's Edge Catalyst'te kaldığımız yerden devam ediyoruz.
My clothes.
Biliyorsunuz en son bize paket bıraktılar.
Nomad brought them here just after you were caught.
My clothes, elbiselerimi vermişler. Allah razı olsun ya. Çok razı olsun Allah sizden.
I've upgraded your beat with a map mod of glass.
Allah razı olsun vallahi bir şeyler yapmışlar.
You'll need it to get around and to find
Anladım, buradan upgrade seçebiliyoruz. Çok güzel abi. Bakın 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 neler var. Beatmap Gear kategori mi? Buradan mı alayım? Bu ne? Beatmap'i alacakmışım. Bunu istiyor benden. Purchase diyelim, satın alalım. He, şimdi ne oldu? Haritayı böyle görebiliyorsunuz. Vay be. Güzelmiş abi. Haritayı seçiyorsunuz yani. Açık dünya oyun desenize. Çok güzel.
the smaller runs spread out across the city.
Vay be. Adamlar yapmış abi. Ben bu oyunun açık dünya olduğunu bilmiyordum. Buradan mı çıkıyoruz? Açık dünyaymış lan. Allah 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 abi.
Birdman will be glad to see you.
Açık dünya harbiden oyun.
One of the few things that hasn't changed at all.
Çok süper. Merhaba canım. Merhaba.
There you are. What do you want?
Ne istiyorsun?
Oh, just a look at you.
Sen bana bakıyordun.
While you're still in one piece.
Tek parça halindeyim, evet.
Dogen expects prompt payment, you know.
Beklemiyorum, merak etme.
And he'll get it. Yes. Yes, he will.
Tamam.
Now run along.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Sen kimsin? Tanımıyorum seni zaten. Sanırım eski bir kankim. Tanımıyorum. Tanımadığım adamlarla konuş. Abi şehire bak. Efsane lan.
So my best friend is out of prison and she doesn't even come to visit?
Lan detaylar efsane, yemin ediyorum. Çok güzel olmuş oyun.
Hey, Nomad. How's it going?
Hadi.
Way better now that you're out, and it just so happens that I could also use your help.
Allah. Değişik bir şekilde çıkış var değil mi?
On my way to Birdman.
Tabii ki de.
Yeah, I heard. I say that geezer can wait, but it's your choice.
Her zaman. Oğlum çok güzel lan şehir.
Check your map for where to find me.
Allah. He. Ne yapıyorsunuz lan? Al al al. Onu ben de yaparım ha. Bak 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 bak. Nasıl gençler? Bak. Ya koçum benim, böyle yapılır o. Bilmiyorsunuz ki tabii ergenler. Ne bileceksiniz? Ben en iyi koşucuyum. Kendimi gaza getiriyorum. O kadar da iyi koşucu değilim. Yılların paslanmışlığı var sonunda. Lan ben oradan çıkmayacağım, dur. İn in in. Fate'cim Fate'cim in. Fate. Aferin. Heh.
As soon as you're done with Birdman, we'll see about getting your situation with Dogen sorted out.
Yukarı yukarı yukarı.
And then we can put all this behind us.
Buradan. Vay be. Bir dakika bir dakika. Bir dakika, nasıl şimdi oraya zıplayacağız mı? Tamam. Yaklaşacağız yaklaşacağız, yukarıya çıkacağız, tamam. Vay be. Çok güzel abi. Bu ne? Aa, çok ilginç.
Detaylar efsane olmuş. Çizime zaten demiyorum bile abi. Şu şehri kimse çizemez lan. Şuna bakın. Gir gir gir. Ha ne o? Birdman. Kabul ediyorum. Aç bakalım kapıyı Birdman'ciğim. Aç aç. Benim.
Easy, easy there.
Tamam.
Leave my door alone.
<laughs> Okey. Dayı yazık dayı.
Patience never was your virtue, Faith.
Tamam.
Thought you were taking a nap. Isn't that what old people do?
Careful with that mouth, girl.
Niye lan, ne oluyor? Beni tehdit ederler falan.
I guess 2 years of peace and quiet is all I get.
Yeah, I missed you too.
Noah wanted me to test you. I told him I'd do no such thing. But I have a dash for you. Enough to test yourself.
So that's good.
I already fed you, Calliope. Get off of me. Damn rats with wings. Never leave me alone. But they have their uses.
Patience never was your virtue.
True. That's why I can smell my own. Now off with you. Show them other runners that you've got your uses too. It's good to have you back, girl.
Eyvallah dayı. Harbiden kuşçuymuş adam abi. Ha, completed dash.
I'm guessing Birdman challenged you to a dash.
O ne lan?
I can imagine which one. Oh, man, back in the day I ran it so many times I could be blindfolded.
Oha. Abi koşacağız bildiğiniz. Allah Allah Allah. Run berry run tarzında. Hadi bakalım.
One more thing, Faith. The marked route is not always the best one.
Ha tamam. R ile başlatıyoruz.
You only need to reach the goal in the shortest time possible.
Okey.
The way you take doesn't matter.
Allah razı olsun. Koşuyorum o zaman. Başladı. Yavaşlat. Tamam. Güzeldi güzeldi güzeldi. Buradan atlayalım. Ha bayağı bildiğiniz yarışacağız hani. Kendimiz de yarışıyoruz. Okey. Nereden? Ha. Ha bildiğiniz yarışacağız lan. Çok ilginç. Gir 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 gir. Çok güzel bir yarış tasarlamış dayı bizim için. Buradan yukarıya. Ya o kapı açılmasa ya kilitli olsa mesela. Değil mi? Hiç düşünmüyorlar ya. Oldu mu? 40 saniye. 2 yıldız. Neden 2 yıldız? Neden?
See, your dash time is up on the beat, Faith. Not bad. Glad to see you still got it.
Oo, Allah razı olsun. Hala formumdayım değil mi dayı? Biliyordum. Hala formumdayım. Bunlar ne?
Hey, Faith, I need your help.
Ha.
We just barely repelled a KrugerSec
Yardımıma mı ihtiyacın var?
Gönder gelsin.
Tech on the beat. A lot of data got scattered all over the city, and now it's leaking through the grid.
Geldim.
Please tap into any leaks you see, and we'll get that data reassembled.
Selam. Eski arkadaşlar.
Don't fall off.
There she is, in the flesh.
Merhaba. Düşme düşme.
In my clothes, even.
Eyvallah.
Thanks for looking after them. How have you been?
Well, you know, living, surviving.
Yaşıyorsun, iyi, güzel.
I missed you.
Eh, oh gosh.
Beni özledin mi?
So what do you need help with?
Aynen.
It's the Outcast in Greylands.
Ne tür bir yardım?
They're setting up a comm system to warn about KSEC raids, but they need control chips, which can be found in all comm relay boxes.
He. Buluruz, ayıpsın.
Control chips? Relay boxes. Okay.
Alır gelirim.
By ripping those chips, you mess things up for Allcom and help the Outcast at the same time. Can you do it?
Yaparız.
Sure. You know me.
Bilirsin.
Always helping those in need.
You can play indifferent, but I know why you got locked up.
Tamam.
Yeah, I was stupid. Where can I find these boxes?
Not far from here. I'll mark them for you.
Okay, on it.
Hadi bakalım. Milletin ayakçılığını yapıyoruz. Benim için işaretleyecekmiş. O ne la? Şunları toplayacağız galiba abi. Toplamak zorundayız ya da. Bilmiyorum. Ha, buradan da giriliyor.
I've been getting a few other components for the Outcast, and with these chips, they'll have everything they need.
Okey. Start mission. Kabul ediyorum.
All right. I got the first chip.
Great.
Çipi aldım.
The next relay box should be close.
Aa, bunlar beni görmüyor. İlginç. Görmüyorsanız daha iyi tabi.
I should warn you, Faith, there are more KSEC patrols lately, and they look like they mean business too, not the usual goons.
Okey. Hiç sorun değil. Kise hiç sorun değil. Adam dövmek istiyorum zaten. Canım sıkılıyor. Adam gönderin bana. Allah Allah Allah. Aha vallahi Kiseç. Protector, koruyucu ha. Gel bakalım dayı. Hey be. Şekline kurban. Shift artı AD mi dedi o korunmada?
Look sharp, people.
Nasıl yapıyormuşuz bir dakika?
Hold in place!
He dayı. He dayı. Hadi. He. Al arkadan bastım tekmeyi. Niye ya? Benim öldürmem gerekmiyor muydu bunu? Ya illa yapacağız yani.
Attacking!
Tamam. Bir dakika. Gönder dayı. Oldu mu? He. Oo. Lan. Vuruyor bu.
I'm gonna set you straight!
Evet. Oo, indirdi. Ulan yeter lan. Sen erkeksen.
Biz neyiz lan? Kızız tabi. Ulan bir dövemedim dur. Oo. Ulan yeter lan. Yeter. Gerizekalı. İki öğrenek dedik hemen artistlik yapıyorlar ya. Çal çip çal. Niye bir tane söküyorsun kızım?
Just pulled another chip.
8-9 tane söksene.
Excellent. This'll make a difference, I promise you.
Allah Allah.
By the way, did you talk to Dogen yet?
He.
Rumor has it you owe him a lot of script for what you did.
Konuşmadım. Tabi tabi.
Not yet.
Well, I'm sure you can work something out.
Dokun'da konuşmadım.
And if not, I'll come with you when you go into exile. We'll own the Grey Lions.
Kıralım bakalım. Aha vallahi orada dayılar var.
Stay in place, Leech. We might. We have a problem.
Hadi bakayım.
Control, we have a breacher.
Vur vur vur. Gelin baba.
Affirmative.
<laughs> Üstüne yıktım abi. Hadi. Hadi bakayım. Aşağı düştü lan. Yazık garibana. Bir dakika, ne yapacaktık orada? Ha bunu alacağız evet. Çipi çalalım hemen. Hep de aynı sıradan söküyoruz.
Got another one.
Great. Just one more and we're good for now.
Bir tane daha. Okey. Çalarız dayı, ayıpsın ya. Key seç dediğin nedir ki?
Is that a runner? Finally.
Gel gel gel.
I got you covered.
Gel dayı. Gel dayı gel hadi.
We got a trespasser here.
Allah razı olsun.
Pass the target.
Gel. Ulan bunları dövemiyor muyuz ya?
Copy that.
Hadi. Ulan.
Good copy. Complying.
Adi köpeğe bak lan. Al bakayım. Gel baba. Gel baba. Bir tane de arkadan. Bir tane buradan. Buradan. Oho ne vurdu. Kaskı kırıldı adamın. Güzel güzel.
Okay. I got the last one.
Aldım valla.
Good, but we have a problem. There's a Locast in trouble not far from you.
Oo.
Listen.
He.
Scan my grid prints again! I did. You were supposed to be on your way to Food Dome Epsilon 3 days ago.
Ne oluyor lan? Oha.
Subdue him.
Faith, Nomad, what's happening?
Oo, adamı dövüyorlar.
K-Sec is happening. I had enough of this crap in prison.
Key seç aynen.
Faith, don't get involved. But I told you, this is happening all the time.
Niye?
It's not your fight.
Yes, it is.
Bana ne ya, ben yardım ederim adama. Ben adama yardım ederim. Allah. Gençler ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır lan? Hayırdır? Akıllı olun akıllı. Kırarım kafanızı. Dur lan sana bir uçan tekme atayım.
Vallahi vurdum. Al.
Hey, you're okay. I took care of them.
İyi misin dayı? Kalk kalk.
Thank you. Thank you so much.
Rica ederim.
I saw that, Faith. Told you you couldn't fool me. You just helped that Locust, Noah.
Tabi tabi.
Yeah.
Eyvallah.
She takes after her parents.
You say that like it's a bad thing.
Yardım ederim ben.
Keep looking for those relay boxes around the city, Faith. It'll really help the outcast.
Tamam.
Okay, now we need that first handful of chips delivered.
Anladım, onları toplamaya devam edeceğiz.
Figured as much. Where?
There's a dead drop at the marker on your map.
Nereye teslim ediyoruz? Haritadaki işaretli yere, tamam. Kafamıza göre rota çizebiliyoruz galiba. Çok da bir takıntısı yok oyunun. O da güzelmiş. Harbiden açık dünya olmuş. Dünyayı açıp bırakmışlar. Hadi aslansın Faith. I have faith in you Faith. Oradan çıkamaz tabi. Kayarsın mantıklı olarak. Hadi. Niye böyle şekil yapmaya çalışıyorsam anlamadım. Onu da alacağım. Şunu atlarız alırız ya. Atlamasak da alırız değil mi? Lan hayır hayır hayır. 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 Abi düştüm. İnanamıyorum. Böyle bir düşüş yok. Ha neyse ki götü kurtarıyoruz, anladım. Loading oluyor tekrardan. O da iyi. Aman aman dikkat et Faith. Yaracan götü başı vallahi. Azıcık dikkatli. Lütfen. Neymiş bu?
I'm there. Where's the dead drop?
Buradayım.
Slight change of plans. They want to use another dead drop nearby, and there's a bunch of KSEC patrols between you and there.
Tamam. Oo.
Probably responding to the commotion from before.
Geliyorum. Bir sürü kiseç var diyor orada diyor. He.
Stay focused all the way to the drop. If you stop or make too many mistakes, you won't make it.
Tamam. Koşa koşa gideceğiz, anladım. Bu da tamam. İlla böyle atak yapacağız değil mi?
Whoa, that KSEC will be sore tomorrow.
Allah! Çok süper lan. Abi çok süper. Aşırı derecede gaza geldim. Etkileyici. Oyun etkileyici, kabul edin. Ben ne diyorum çünkü.
You got good flow.
Allah!
Keep it up.
Of. Dur dur dur. Al dayı. Hadi bakayım.
You're almost there. Keep it up.
Al bakayım şöyle. O ne lan, ne oldu ona? Kendi kendine devrildi. İlginç. Güzeldi ama. Buraya mı takacağız? Okey.
There. I hope it's worth all the trouble.
Yaptık valla. Su gibi ol.
More than worth it. You helped a lot of People today, Faith.
Bir sürü insana yardım ettim Faith diyor. Evet, Nomad'la buluş var. Birdman'e geri dön var. Bir dakika, görevimiz ne şu an?
Talk more soon.
Ha, seçiyoruz, rastgele seçiyoruz. Okey. Bu ne abi? Koşma. Bayağı bildiğiniz görev serisi açıldı lan. Birdman'e bir gidelim. Birdman'e. Birdman neyse işte abi, o adama bir gidelim.
I like using the conglomerate's tools against it. The billboards are perfect for that.
Birdman'e gidelim.
Hacking a billboard sends a clear message to the employees.
Allah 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 Allah.
It's enough if only one of them opens their eyes because of what we show them.
O ne? Aa, bunlar çalabiliyoruz evet. Haritadan çalacağız abi.
All right, Faith. Seems to me you're more than ready to take on a real assignment.
Çalıyoruz.
I got the perfect run for you.
Eyvallah.
Come back to the lair and we'll look at the details.
Geleceğim. Geleceğim dayı, bekle biraz.
At least part of the way to paying off Dogen.
Bekleyeceksin dayı biraz. Herkes sırasını bekleyecek. Birdman amcayla konuşacağım. Birdman amca sevimli bir amca. Kuşçu amcamız. Hayvan seven adam insan da sever. Sevmek derken sevişmeyi kastetmiyorum tabii ki de. Yanlış anlama Noah. Aklım fesat Noah. Benim yapabileceğim bir şey yok. Şuraya geçeceğiz. Birdman de niye böyle yaptıysa abi evi. Ama bayağı güvenilir olmuş ha. Sadece koşucular çıkıyor, helal olsun. Adam akıllı canım. Kuşçu dayı geldim. Merhaba. Merhaba Birdman dayı.
You're back. Remember, in this community, you're only as good as people think you are. No matter how good you actually are. It's a bit silly, all this peacocking and posturing.
Felt great running.
And you did good time, too. One thing left and we're done.
Noah said something about a delivery.
Bread and butter of our trade. I happen to have a small package I need dropped off. You can pick it up over there.
Yardım ederiz dayı. Ekmek mekmek onlar bizim işimiz. Pick up the delivery. Alalım bakalım.
These days, all packages are beat-linked, so you should see the delivery point on your map.
Ha. Aldım. Allah razı olsun.
I remember when you had to make do with an address and what was in your own damn head.
Gidiyorum. Ben niye böyle koşucu kızım? Ben niye sürekli bir teslimat içerisindeyim? Beni daha mantıklı görevlere sevk etseniz olmaz mı? Lan oğlum atlasana lan. Kızım Faith yapma Faith. Fail olacağız vallahi Faith. Şehir de çok güzel ya, inanamıyorum. Buradan geçeriz değil mi? Geçeriz geçeriz. No problem. Tabi tabi.
Hadi tutun. Niye böyle saçma salak hareketler yaptıysam. Bilmiyorum. Koş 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 koş. O ne lan? Kadının çatıda ne işi var abi? Sanırım benimle aynı amacı taşıyor. Allah belanı vermesin Faith. Öleceğiz Faith. Run Faith run. Rotayı takip etmek yerine illa kendim çizeceğim abi. Bir inatçılık. Tamam tamam, teslim edeceğim. Ya ulaştım işte he. Allah Allah.
I just got confirmation that the package has been delivered, Faith.
Yaptık. Tabi tabi.
Seems to me you're as ready as you'll ever be.
Allah razı olsun dayı. Aa vallahi purchase geldi. Combat var. Bakalım bir combat'e. Bu neymiş? Ha, protector'lara karşı verilen hasarı arttırıyor. Oo, ağır ataklar arttırıyor. Sütunluyor adam, anladım. Vallahi bir sütun açarsak iyi olabilir. Bunlar ne abi? Vallahi sütun advantajını alalım. 3 kere orta çektiğiniz zaman öldürüyoruz diyor. Şunu da alalım. Ya da bir dakika, movement'ta neler var? Oo. Yukarıya daha yüksek koşuyorsunuz. O da iyiymiş. Şunu alacağım ben. Aynen. Şu an alabileceğim başka bir şey yok galiba. Yok, bu kadar.
And yes, I
Eyvallah. Eyvallah dayı. Şu neymiş? Hadi konuşalım bakalım.
too have a beat link now.
Bu Birdman'in görevleri önce bitecek galiba.
Prefer not to use it much. You never can tell who's listening in.
Neyse, ne zaman biteceğinin bir önemi yok. Hey, onu alamayız değil mi öyle? Öyle pek bir mümkün değil. Şu an bakınca. Kıralım şu kapıyı. Hey. Sığmam ulan buralara. Tamamdır. Faith'cim koş. Run Faith run. Koş Faith koş. Yalnız mekan çok güzel kurgulanmış. Gelecek kurgusu güzel olmuş. Her yerde her şey uçuyor. Müthiş. Araç maraç kullanabiliyor muyuz? Ben onu merak ettim. Gerçi oyunun mantığı koşmak abi. Hazır koşuculuğu istemiyorlar, anladım. Yukarıya yukarıya. Mekan ezberledim lan artık. Bir dakika. Ezberledik dedikten sonra düşünmesi ilginç oluyor Faith'in. Faith'cim ne yapıyorsun? Heh. Ulan kız bir çıkamadı lan. Faith atla. Bak abi bak. Bak Faith'in salaklığı tuttu bak. Faith yapma Faith. Faith atla Faith.
Faith niye böyle yapıyorsun ya? Faith kafayı mı yedin Faith? Al abi ya, en sonunda böyle çıktım vallahi, yapacak bir şey yok. Böyle rezillik yok. Koskoca koşucu kıza bak. Usain Bolt gibi koşuyor. Bir şuraya çıkamıyor ya. Anlamadım ki. Kızın derdi ne? Dayı söyle dayı, ne istiyorsun? He. Kabul ediyorum, ne veriyorsan ver.
Hey.
He dayı he. Erato'yu bulacakmışız. Bulalım bakalım. Allah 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 Allah.
The beacon should be easy to locate. Just follow the increase in frequency.
Tamam. Ben galiba bildiğiniz teslimatçı çocuk oluyorum bu oyunda.
They're most likely dead, both of them.
Runner's Vision offline mi?
But at least you can recover the message capsules. Erato and Thalia always were easily distracted.
Ne arıyoruz ki? Ne arıyoruz abi? Aşağı mı ineceğiz? Yo. Çık bakalım. Belki de binanın tepesindedir, bilmiyorum. Yok, burada değil. Acaba geçtim mi, ne yaptım? Burada değil. Yukarı. Runner's Vision kapalınca böyle oluyor. Merhaba teyze. Buralarda, buralarda. Hızlandı. Buraya çıkamıyoruz. Aha o. Buldum ama. Biraz zor bir buluş oldu. Evet buldum. İşte ha tamam. Ben de öyle tahmin etmiştim. Aslında açmasam da bulurdum falan. Buldum.
Found Erato.
Interact. Buldum.
She's dead. Shot. I'm sorry.
Kuşunu bulduk lan.
I understand.
Kuşunu öldürmüşler adamın. Yıllar önce öldüydü zaten dayı.
Please take the message capsule if it's still there.
Got it.
Getiriyorum.
Thank you. See if you can find Thalia.
Tamam. Talia kim lan? Kuşu mu? Oğlum adamın kuşlarını öldürüyorlar lan. Dayı benim bildiğim erkek adamda bir tane kuş var. Sende kaç tane kuş var? Bu ne kuş sayısı böyle? Maşallah. Bayağı uzak bir mesafe galiba. Koş koş bitmiyor abi. Koşma oyunu da bunu demem de biraz garip oldu ama. Aman. Dikkat et. Bu gridlinkler puan kazandırıyor. Puan birikince de yetenek açıyorsunuz. Ben öyle tahmin ediyorum.
Delivery assignment opportunity available.
Tamam. O ne?
Is this even working? Testing. Testing.
Al bakalım.
Yes. Please.
Deliver this package to the intended coordinates.
Ne oluyor lan?
You'll be well paid.
Tövbe tövbe. İlginç. Buradan gidemeyiz. Buradan gideriz. Deliver package diyor. Haritada yer falan görünmedi abla. Yanlışın var. Buradan atlayalım. Buradan da atlayalım. Allah Allah Allah. Nereye deliver? Koş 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 koş. Zaman kalmadı, koş. 2 1.
I told you not to take this lightly.
Koştum. Ama koştum. Ama koştum. Bir dakika, koştum. Ben koştum. Ben saymam onu. Ben oraya koştum mu koştum. Allah belanı versin. Ver tamam, ver.
Package destination has been uploaded to your niece.
Ver. Ver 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 ver.
Payment upon delivery.
Tamam. Ödeme hemen gerçekleşecek diyor. Canlıyı hemen göreceksiniz diyor. İnanıyorum abla. Koş koş koş. Koş Faith koş. Canlıyı hemen göstereceklermiş. Koş Faith koş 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 koş. Hadi kızım hadi, biraz daha hızlı. Sanırım diğerine göre zamanımız daha iyi. Değil mi? Evet evet. Onda bu sesin daha önceden çıktığını hatırlıyorum. 3, 2, 1. Tamam, yerleştirdim. Vallahi tam birinci saniyede.
Reception of package confirmed.
Allah razı olsun.
Conveys humble appreciation. Payment in full authorized.
Teşekkürler. Tamam. Bunu da çaldık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Seni öldürdükten sonra bu altınları gideceğim satacağım.
Taste your fingertips. Bite me while I taste your fingertips.
Sonra Hawaii'de senin Gizem'le birlikte bir şeyler içeceğiz Akıncı.
Bite me while I taste your fingertips.
Gizem'i de karım yapacağım. Hedefim sendin ama artık Gizem'e çevirdim şeyi.
The feeling of your skin, love, give me love.
Senden artık etkilenmiyorum Akıncı.
Bite me while I taste.
Gardını al.